Bugün maalesef e, yanan canlarımız, yanan hayatlarımız ve sönen e, dünyamız demek gerekiyor. Çünkü hakikaten çok güçlü bir orman yangını. Her sezon, her yaz döneminde yaşadığımız bir dönem. E, üzüntülerimizi e, onların duygularıyla ortaklaşmaya çalıştığımızı, onların yasını, e, ağaçların yasını tekrar oraya ağaçlandırmakla, yitirdiğimiz canları da e, onların yaşam boyutunu ortaya koymakla, daha fazla ağaçları savunmakla bu mücadeleyi yürüteceğimiz inancıyla. Yanan her bir ağaç bir can, yanan ormanlarımız hayattır. Küresel iklim değişikliğinin büyük bir kuraklık felaketiyle devam ettiği bugünlerde ekosistemin en önemli parçası olan ormanlarımız, yaşam alanlarımız ülkemizin dört bir yanında cayır cayır yanmaktadır. Yangının büyüklüğü sadece orman alanları ve içindeki canlılar için değil, orman içinde ve çevresinde yaşayan insanlar için de büyük tehditler oluşturmaktadır. Milyonlarca canlı yaşam alanlarında insan eliyle yaratılan tahribatın bedelini ödemek zorunda kalırken, bilimden ve ahlaktan uzak bir şekilde yapılan açıklamalarda yer almayan ekosistemle birlikte yüzlerce yerleşim yeri ve oluşum felakete, felakete, felaketle yok olmaktadır. Yaşanmaz hale gelmektedir. Sıklıkla övündükleri ve tüm dünyanın kıskanarak baktığını iddia ettikleri ekonominin gerçek yüzü, yangına müdahale için gerekli olan hava araçlarının yokluğundaki aciziyetle ortaya çıkmaktadır. İktidarın umarsız savurganlığıyla kullandığı uçakların yerine alınması gereken ve hayati öneme sahip yangın söndürme uçaklarının azlığı ve yetersizliği yangınlara müdahale sürecinde iyice belirginleşmektedir. Görevi ormanları koruyup kollamak ve bunun için gerekli tedbirleri almak için o almak olan Bakanlık ve Orman Genel Müdürlüğü yangına etkili müdahale etmedikçe canlılar ve yaşam alanları için oluşan tehlike gün geçtikçe büyümektedir. Bilim yerine hurafenin, liyakat yerine partizanlığın hakim olduğu teşkilat, görev alanına giren böylesine önemli bir konuda eli kolu bağlı bir şekilde seyretmekten öteye gidememektedir. Yetersizlikler içerisinde sahaya yollanan emekçiler fedakar çalışmaların bedelini canlarıyla ödemektedir. Teşkilat buradaki eksikleri görmek ve tamamlamak yerine acılar üzerinden rant devşirmenin peşine düşmekte, günü hiçbir çözüm üretmeden rutin açıklamalarla geçiştirmektedir. İtibardan tasarruf olmaz şiarıyla saraylarında saltanat sürenlerin bunu anlamasını elbette beklemiyoruz. Ancak halkımıza ve emekçilere olan borcumuz gereği bir kez daha bakanlığa görevlerini hatırlatma gereği duyuyoruz. Doğal alanların R E S, H E S, J E S, termik nükleer ve benzeri yok edici projelere kurban edilmesinden bir an önce vazgeçilmelidir.
Doğal alanların tüm canlıların ortak değeri olduğu bilinciyle turizm, madencilik, ulaşım ve benzeri gibi amaçlarla yandaşlara peşkeş çekilmesi uygulamalarına son verilmelidir. Doğanın sahibi değil, parçası olduğumuz bilinciyle bir politikayla dönüştürerek kamusal hizmetler buna göre düzenlenmelidir. Güvenlik adı altında baraj yapımı, orman katliamı, yangın, yangın çıkarma ve müdahale etme gibi kirli savaş uygulamalarına son verilmelidir. Doğanın rant aracı olarak görülmesi anlayışından ve rant, ranta feda edilmesinden vazgeçilmelidir. Orman yangınlarıyla mücadele eylem planları kamuoyuna net bir şekilde açıklanmalı, gerekli ekipman eksiksiz temin edilmeli, bu konuda yapılan ihalelerde şeffaflık ilkesi gözetlenmelidir. Orman yangınlarıyla mücadelede görevlenecek emekçilerin yıl boyu istihdamı ve iş güvenliği tedbiri alınarak yaşam koşulları iyileştirilmeli ve daha verimli çalışma ortamı yaratılmalıdır. Sendikalar, çevre örgütleri ve halkın da katılımıyla kuraklıkla mücadele eylem planı hazırlanarak ranta açılan ve ormansızlaştırılan ajan, alanlar yeniden doğal yapısına uygun şekilde yeşil alana dönüştürülerek ekolojik tahribat gidermelidir. Yani aslında açıklamamızda da çok net bir şekilde ortaya koyduk. Evet, orman yangınları genellikle artık insan eliyle oluşan bir felakettir. Bunu bir olmayışı, emekçilerin canla başla büyük fedakarlıkla söndürmeye çalıştığı e, yangınlardan derhal e, çok güçlü önlem. Orman yangınlarında eğer faili belliyse de bir para cezasıyla geçiştiriyorlar. Dolayısıyla orayı özellikle mülkleştirme, yani otel ve benzeri aklımıza gelen durumlar içinde daha cazip hale geldiğini, bunu cazip hale getirdiklerini biliyoruz. Bundan bir yıl önce de yaklaşık çıkartılan bir yasayla da yüz altmış dokuz ve yüz yetmiş ile, yani normalde ormanlık alanlarımız korunuyor. Ama orada da çok büyük bir boşluk bırakıp yeniden orası farklı bir alana döndürülebilir. Esas olan burada görev bize düşüyor. Bu işin takipçisi olmak basına düşüyor. Bu işin takipçisi olmak tekrar oranın ormanlık alanlara kazandırılması. Ama yapılan açıklamalarla pratik hiçbir zaman birbirine uyuşmadığı, adaletin hukukun artık tümden ortadan kalktığı bir dönemde biz açıkçası o bütün orman alanlarımızı bir e, oran, yani iktidarın ve valinin insafına bırakacak gibi bir durumun söz konusu olmadığını, hepimizin hep birlikte takipçisi olması gerektiğine inanıyoruz. Ee, bizim Antalya'da bir e, Merkez Yönetim Kurulu üyemiz, e, örgütleme sekreterimiz hemen Manavgat'a gitmek istedi. Genel sekreterimiz de Mersin'deki orman yangın yerine gitmek istedi ama e, yollar kapalıydı ve izin verilmiyordu. E, bugün KESK Şubeler Platformu Antalya'da e, oraya bir gidiş var. Dolayısıyla oradaki alanlar açıldıktan sonra, yani yangın kontrol altına alıp artık gidilebildiği zaman biz de gidip oradaki ne kadar alanın kül olduğunu, ne kadar yandığını kontrol edip onu tutanak altına alıp ondan sonra tekrar ormanlık alana kazandırılması için bir çalışma yürüteceğimizi burada sözünü verebiliriz. Yani böyle bir çalışmamız da var. Bir yandan e, dün de sanırım Hüsnü Başkan burada, S E S Eş Genel Başkanımız.
Öncelikle Ahmet arkadaşımız ama biz sağlık meslek örgütleri olarak dün bir heyetle e, oraya gittik. Hem Antalya Tabip Odası hem de sendikamız e, şube yöneticileriyle birlikte alanı gezerek e, alanda e, bir değerlendirme yaparak oradaki bulunan heyetlerle görüşme yaparak e, sağlıkta yaşanacak olumsuzlukları ortadan kaldırmak için mümkün olan bütün elimizden geleni yapacağımızı kendilerine belirttik. Şöyle bir durum var, sağlık açısından ya da hastane açısından değerlendirdiğimizde bir e, e, sağlık tesisi olarak bir özel hastanenin e, yani yangına çok yakın olduğu ve onunla ilgili bir sıkıntı yaşandı. Onun içinde çevresinin kuyularla e, aşıldı ve onun o süreçte e, yani yangına maruz kalmasına göre, ama şöyle bir şey, diğer hastanelerde de yoğun bakımda olan hastaların diğer ilçe hastanelere sevk edildiği, e, bu anlamda da diğer e, hastaların şu anki baktığımız diğer hastanelerde de hastanelerin ya hastaların e, tedavi edildiği yönünde bir değerlendirme var. Bunun da takipçi olacağız. Heyet gittiğinde bütünlüklü olarak kamuoyuyla da bunu hem sağlık açısından hem de diğer sendikalarımızın oluşturduğu değerlendirmelerle kamuoyuyla paylaşacağız.